Evet, tam tahmin ettiğim gibi. Kimsecikler yok. <laughs> Kötülük yapmak için ne kadar güzel bir gün. <laughs> Evet. Gerçi o üç küçük cadı için biraz küçüksünüz ama giyildikçe açılırsınız. <laughs> Açılırsınız değil mi kızlar? Açılırız dediğinizi duyar gibiyim. <laughs> Şimdi ortamı biraz neşelendirmek için müzik yapalım. Size fon müziği. Kali, kakali, kakali, kakalya, kakalya, kakali, kakali. <laughs> Çok güzel, çok. <laughs> Şimdi gelelim bu işin ana fikrine. Üç küçük cadı bu ayakkabıları giydiği zaman ne oluyor? Selena'yı el ele tutuşup çağıramıyor. <laughs> The original bir fikir. Made in Hades. Taklitlerimden ısrarla sakınınız. <laughs> Evet, burada benlik bir şey kalmadı. Artık gidebilirim. Yukarı, yukarı. <laughs> Bu Süpermen'e ait. Haydi kaçtım ben. <laughs>
Yine çok ödev var.
Ya evet, yarın sınav var mıydı?
Abla çok güzel.
Aa,
Bunlar nereden çıktı?
bilmem. Selena bizim için bıraktı herhalde.
Süperler.
Ay benim ayakkabılarım da eskimişti. İyi oldu.
Ya Aslı yenge sorarsa ne diyeceğiz?
Üf, ya Selena hediye etti deriz işte.
Ya boş ver, giyelim hadi.
Çok güzel oldu.
Ya evet, çok yakıştı.
Ya acaba aynı anda giymese miydik?
Ya bu sefer de bir tane ayakkabıları var, değiştire değiştire giyiyorlar demesinler.
İlk ben giyeceğim.
Tamam sen giy.
Aa, Selin ne yapıyorsun?
Ben bir şey yapmadım.
Nazlı yeter ama.
Ben bir şey yapmadım.
Aa, ne oluyor ya?
Ya duramıyorum.
Ben de. Ya bence ayakkabıları çıkarmayı deneyelim.
Ya Selin yardım et.
Ya çıkmıyor ki.
Başım dönüyor. Abla, siz niye ters duruyorsunuz?
Ya Nazlı biz ters durmuyoruz. Ters duran sensin.
Ben miyim?
Of yoruldum ama ya.
Abla beni lütfen durdurun.
Kendimizi durdurabilirsek seni de durduracağız Nazlı. Ya, ya ben artık dayanamayacağım.
Ya duramıyorum, ne yapacağız?
Abla yardım edin.
Ya bir şekilde Selena'yı çağırmamız lazım.
Ya Nazlı sen de buraya gel.
Gelmeye çalışıyorum ama kendimi kontrol edemiyorum.
Ya tamam sakin ol. Ben sana doğru geleceğim.
Tamam.
Ah, yardım edin.
Abla nereye gidiyorsun? Nazlı gel. Abla. Of. Ay, abla nereye gidiyorsun? Yardım edin.
Ay gel canım. Geç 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 geç. Aferin sana. Biz geldik. Ay duymuyor bizi. Bak bu müstesna teyze. Gel canım gel, korkutalım onu. <laughs> Biz geldik.
Hoş geldiniz. Aa, bu da kim böyle?
Ne demek bu da kim böyle? Ah canım benim, canım canım canım. Çok üzgün teyzesi. Ürküttün çocuğu müstesna. Aa, sizi tanıştırmadım değil mi? Bak canım, bu hizmetçimiz müstesna. Müstesna, bu da benim yeni evlat edindiğim oğlum Obama. Sakın bana espri yapma, bu baba şu baba filan diye, tamam mı?
Oğlunuz mu? Allah'ım sen benim geçilerime mukayyet ol.
Müstesna, ay ne çok konuşuyorsun canım. Git hadi vakit kaybetmeden kızların odasını hazırla. Benim yeni oğlum, evlatlık oğlum bundan sonra kızların odasında kalacak.
İyi de kızlar nerede kalacak Aslı Hanım?
Kızlar senin odanda kalacaklar. Sen böyle konuşmaya devam edersen kovulacaksın çünkü. Hadi.
Anlaşıldı. Gideyim de ben odayı hazırlayayım o zaman.
Bir zahmet. Allah Allah. Ay durduk yere rencide ettirecek kendini. Ah. Aa. Ay aşka geldi çocuk. Yaz canım yaz. Yes yaz. Okey yaz. Ah. Ah canım benim. Ah ben de seni seviyorum. Ay kalp çizdi oraya çocuk. Ah bir tanem benim. Ay ben eskiden çocukları sevmezdim. Ne oluyor bana? <laughs> Yoksa sosyetede bir numara olacağım diye mi böyle oluyorum? Ama neyse ne, çikolatam benim. Senin üstüne böyle birazcık kaymaklı dondurma koyup yerim ben seni, yerim. Ay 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 ay. <laughs> Ha canım çiz bakayım. Gel bakalım canım. Ay boynu bükük çikolatam benim. Bak bak etrafına bak biraz. Burası senin odan Obama. Ay.
Ay bunun da ne çenesi düşük vallahi. Bır bır bır.
Çekil.
<laughs> Aa, yavaş kız. Kıvılcım senin ne işin var burada?
Senin jölesinin içine tutkal koydum Aslı. Sürünce saçları yapış yapış olacak.
Ay, <laughs> düşünceli kızım benim. Gerçi kötü bir düşünce ama sonuçta bir düşünce değil mi? Emek vermiş düşünmüşsün yani.
Aslı kim bu 50 Cent ya? Bak bakayım bana.
<laughs> 50 Cent değil canım o. Söylüyorum. Senin kardeşin.
Ay kardeşim olmayacağı kesin zaten. Ne? Aslı seni babama söyleyeceğim ha.
Aa Kıvılcım saçmalama. Ben hiç öyle şey yapar mıyım kızım? Bu şey böyle Madonna gibi, Angelina Jolie gibi ben de kendime evlatlık aldım. Bu evlatlık kardeşim. Adı da neydi adı? Ha, Obama.
Ha o İngiltere'nin başbakanı olan Obama değil mi?
Yok Obama Obama değil. Yani Obama da. Kızım bir kere sen yanlış bilgilendirilmişsin. Obama İngiltere'nin başbakanı değil, Almanya'nın yeni valisi. Ay şu sene bir sus. Ay, ay bakma çocuğum bakma.
Ay ne oluyor bunlara ya?
Anne ne yapıyorsunuz öyle? Canım paldır küldür girilmez ki. Korkuttunuz çocuğu.
Çocuk mu? Evlatlık çocuk, evlatlık.
Evet benim evlatlık çocuğum. Bundan sonra bu odada Obama kalacak. Hadi bakayım siz çıkın. Aa, çabuk.
Hadi hadi.
Ay bunlar fazla yemekten böyle enerjik olmuşlar vallahi. Nereye harcayacaklarını bilmiyorlar.
Ay Aslı şımarık bunlar, şımarık. Ayrıca ben çok streslendim biliyor musun? Bunalıma girdim kardeşim olduğu için. O yüzden harçlığımı biraz arttırman gerekiyor. Yoksa suyun altında balinalar gibi nefesimi tutarım ha.
Tamam canım tamam. Ay, ay kıskandı yazık. Canım gel bakayım otur şöyle şimdi. Aa, bir tanem benim. Şimdi ben aşağı ineceğim. Baban gelinceye kadar sen burada böyle güzel güzel oyna, tamam mı? Hiç sesini çıkartma. Akşam da babanla tanıştıracağım seni, tamam mı canım? Hadi bakalım. Hadi rahat ol, rahat ol. <laughs>
Bu mu?
Bu Yüce Helena.
Demek Selena'nın dünyalı sevgilisi sensin. Görelim bakalım Selena'yı ne kadar seviyorsun.
Aa, sıkıldım ama ne oluyor çocuklar? Çişiniz geldiyse gidin çişinizi yapın canım. Aa, hadi bakayım için çorbanızı.
Ya bir içebilsek.
Ne demek içebilsek? Ay koskoca kız oldunuz. Ben mi öğreteceğim size nasıl çorba içeceğinizi? Ha? Olmadı biberon vereyim elinize, onunla içersiniz. Aa.
Aslında hiç fena olmaz.
Kızlar, anlatın bakalım.
Annem evlat edindi.
Ne?
Canım, evet. Ha, bak geldi işte. Ay Ekrem'cim bak, bu yeni oğluşumuz Obama.
Aslı.
Canım yoldan geldi, çok üstüne gitme istersen, yorgun.
Ben çocuğun üstüne gitmiyorum. Ben senin üstüne gidiyorum.
Sosyetenin yeni modası bu Ekrem. Yeni moda, yeni moda. Artık herkes evlat ediniyor.
Böyle moda olmaz. Yani böyle moda olursa da biraz ayıp olur.
Ama Ekrem şunun tatlılığına bak. Bitter çikolata.
Aslı, bakılacak filan bir şey yok. Ben şimdi odaya gidiyorum, seni de bekliyorum. Bir ikili görüşelim bu konuyu.
Tamam canım, gelirim ben birazdan. Aa, canım benim canım. Bak.
Bakayım. Iy, kendine mi çizdin? Çok çirkin olmuş.
Ay yok, o benim. Bak bu benim. Bu da kendisi. Ay canım benim.
Aslı yenge bence o sen değilsin. Kendi annesi.
Bence de.
Bence de.
Susun bakayım siz. Allah Allah. O benim bir kere. Yani Obama'nın bundan sonraki yeni annesi benim. Anladınız mı beni? Kesin sesinizi. Hadi tatlım sen acıkmadın mı ha? Otur bakayım şöyle Ekrem babanın yerine. Otur hadi. Aa, otur. Bak ekmek al. Ekmek.
Uykum var. Ya bir yere yığılıp kalabilirsem sevineceğim.
Ya durun artık lütfen ya. Gerçekten çok uykum var.
Ya ben bir ara dans ederken uyuyakalmışım biliyor musunuz?
Ya kızlar artık Selena'yı çağırmamız gerekiyor.
Ya nasıl çağıracağız ki? Birbirimize yaklaşmamıza izin vermiyorlar.
Daha ne kadar böyle devam edecek? Selena gelene kadar bekleyeceğiz.
Aa, çocuklar ne yapıyorsunuz siz? Ay inanamıyorum yani. Burası resmen benimle dans eder misin evine döndü canım. Olmaz ki böyle bir şey. Sessiz olun biraz. Yukarıda Obama uyuyor. Sessiz, sessiz. Ay beni de bağırttırdınız canım. Olmaz ki böyle bir şey.
Sabah sporu.
Sabah sporu. Ha? Biliyorum ben sizin niye spor yaptığınızı. Daha uzun yaşayacaksınız. Yengenize de daha böyle çok acı çektireceksiniz. Onun için spor yapıyorsunuz değil mi?
Biz gidiyoruz galiba.
Galiba mı? Ah canım. Amanın yüzüne ne yaptın Kıvılcım?
Aslı, ben Obama'yı kıskanmıyorum.
Belli canım, belli.
Niye öyle diyorsun?
Yazın. Yani yazın derken mevsim olarak değil. Mevsim olarak şu an kış. Evet. Yazın bakalım. Elinizde snowboardlarınız var. Snowboardla saatte 50 kilometre hızla gidiyorsunuz. 10 dakika sonra kaç kilometre hızla gidersiniz snowboardla? Evet, evet. Sen cevap ver Maviş.
50 bölü 60'tan
50 bölü 60. Yanlış. Yolun yanlış. Zaten ondan sonrasının hepsi yanlış. İnsan olarak sen ne yanlışsın? Ne oluyor biliyor musun sonuç olarak? Sıfır. Bana bak, yüzüme bak benim. Benim yüzüme bak. Ben konuşuyorum, senin hocan konuşuyor. Hem de böyle sıfır değil. Böyle büyük sıfır. Zero. Sıfır, sıfır, sıfır. Sıfır, sıfır, sıfır. Ne oldu? Zoruna mı gitti he?
Ne anlatıyor bu çeşit ya?
Ne niye?
Çeşit çeşit.
Evladım ne oldu? Seni sinirlendirecek bir şey mi yaptım? <laughs>
Yo, bende bir sinir yok da sende bir çeşitlilik var.
Aa! Komedi dans ikilisi geldi.
Tövbe tövbe, nem haramlar gel. Hoca ne yapıyor bunlar ya?
Kızım ne oluyor? Ne yapıyorsun siz ya?
Selin.
Leyla?
Ya hocam özür dileriz geciktik.
Geç değil, bence siz erkensiniz. 6 aylık. <laughs> Bana sabah sabah şaka yaptırtmayın. Çabuk açıklayın bu durumu. Ne oluyor?
Maviş, senin avrat da oynak çıktı ya.
Sana avratı göstereceğim ben şimdi. Etli çiğ köfte.
Gel buraya gel, sana para takacağım gel.
Aa durdular. Evet durdu.
Çabuk geçin yerinize. Geç! Sıfır! Sana da sıfır. Okula de geç geliyorsunuz derse öğretmen sanki başçavuşun eşi.
Acıktıysan sana çiğ köfte ısmarlayabilirim.
Konuşma benimle ya.
Sana ne? Allah Allah, ister konuşurum ister konuşmam. Okul babamın okulu değil.
Evet, okul babasının okulu. Doğru, haklı. İstediği gibi konuşur kızım. İsterse bizi buradan atar, isterse kendisi çıkar. Takılır kafasına göre.
Konuş konuş sen. Ben seni bir yoğuracağım böyle. Çok güzel olacaksın o zaman, tamam? Selin'cim sen de gel şöyle.
Neler duyuyor bu kulaklar? Bu kulaklar neler duyuyor? Oğlum sen niye sinirlendin? Ne yaptığını biliyor musun oğlum sen? Sizden bu aile terbiyesi görmemiş, terbiyesiz öğrenci müsveddesi adına çok özür diliyorum yani. Oğlum ne oldu, sen neye sinirlendin ya? Niye agresyon yaptın sen orada, ben kulaklarımla biraz önce duydum. Sınıfımıza yeni gelen insanlara nasıl davranıyoruz biz he? Nasıl davranıyoruz? Bunu bilmiyorsun galiba ha? Bilmediğin için ben biraz daha matematik diyorum. He? Bu kitabı kafanı yemeye hak ediyorsun. Beni otomatiğe bağlattın şu an. Bir robot gibi. Kontrol devamlı vuruyorum. Ayrıca sıfır. Koca bir sıfır. Hah. Zil çalınıyor. Dindan dindan. Yeter çalıştı. Duralım artık. Başımız ağrıyor. Yeter o. Vay vay vay.
Ya Ozan tamam lütfen ya önemli değil.
Çiğ köfte?
Çiğ köfteyi göstereceğim ben sana ya. Bunu yapıştıracaksın böyle tavana, kalacak orada.
Of ya yine mi ya? Olamaz ya. Ya biz bahçedeyiz tamam mı? Görüşürüz.
Bizi de bekleseydiniz. Sana göstereceğim ben çiğ köfteyi sonra.
Hadi hadi.
Ne oldu yine zıpır zıpır zıplıyorsunuz?
Sana ne? Sana ne?
Ve çeşit ne olacak?
Ya sen kendine baksana çiğ köfte.
Ya hayatım bir zıplamasana, gel şöyle. Bak ben bu çiğ köftenin yanına oturmanı istemiyorum.
Ya tamam merak etme, ben hallederim.
Ya merak ediyorum, bu benim için büyük bir problem.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Tabii kıskanır. Koskoca Firuz Ağa'nın oğlu. 800 bin dönüm arazinin tek varisi Kırsal Ağa.
Allah Allah ya! Tövbe tövbe ya!
Sakin ol. Bakma bu çiğ köfteye ya.
Selin, sen beni dinliyor musun?
Ya dinliyorum.
Hayatım bu çiğ köftenin yanına oturmayacaksın.
Gel kız gel. Sana köyümden getirdiğim özel çiğ köfteden ısmarlayayım.
Ya sabır ya selamet ya. Dalacağım ben şimdi bu etsiz çiğ köfteye ya. Ya aşkım sen de zıplamaz mısın lütfen ya? Git gel yaşıyorum sürekli.
Ne yapayım, içimden geliyor.
Hayatım bak bu çiğ köftenin yanına oturma lütfen.
Ya tamam halledeceğim dedim ya.
Halletmeyeceksin aşkım, oturmayacaksın. Bu kadar basit, tamam.
Bakarız.
Ya görüşürüz.
Ders vardı, nereye?
Kanguru gibi zıplıyorlar ha.
Ben sana göstereceğim şimdi zıplamayı ya. Ne ağalığın kalacak ne çiğ köfteliğin kalacak senin.
Bursli gel buraya gel, sen aç sandır şimdi gel. Gel sen çiğ köfte ısmarlayayım.
Ya git ya.
Olamaz ya. Bir şekilde Selena'yı çağırmamız lazım.
Ya normalde hemen gelirdi. Niye gelmedi ki?
Abla artık dayanamıyorum. Uyumam lazım. Tam onun günü uyumak istiyorum.
Ya ayaklarımızı bir şeyle bağlayalım.
Battaniye.
Hadi.
Nazlı tut.
Hadi az kaldı. S.
Ne?
Na. Selena.
Selena!
Selena.
Selam kızlar.
Selena yardım et.
Kızlar ne oluyor burada? Durun, zıplamayın. Durun.
Duramıyoruz. Senin verdiğin ayakkabılar yüzünden.
Dünden beri zıplıyoruz.
Ayağımızdan bile çıkmadı. Aa, inanamıyorum. Nasıl yani? Kesin Hades'in yüzündendir kızlar.
Selena lütfen dayanamayacağız.
Ay, tamam tamam hemen hallediyorum, merak etmeyin. Bitti.
Bitti mi?
Bitti.
Oley! Lütfen, lütfen zıplamayın. Lütfen.
Şimdi neden yere oturdunuz?
Ya çünkü çok yorulduk.
Şimdiye kadar zıp zıp zıpladınız da neden beni çağırmadınız?
Ya ayakkabılar el ele tutuşmamızı engelledi.
Kızlar ben de bayağı meşguldüm. Ya o kadar çok sorun çıktı ki onlarla uğraşmaktan yanınıza bir türlü gelemedim.
Ha bu arada aslında bir tane daha sorunumuz var.
Var mı?
Öyle mi? Nedir?
Ama bu sefer bizimle ilgili değil. Yani Obama diye bir çocukla ilgili.
Evet. Ya Aslı yenge Angelina Jolie'ye özenip Obama'yı hava olsun diye evlat edindi.
Ama biz onun durumunu anladık. Anne ve babasını kaybetmiş. O yüzden çok üzgün.
Ya evet, şans eseri de Aslı yengeyle karşılaşmış.
Çok üzücü. Neyse kızlar, siz merak etmeyin, ben bu konuyu halledeceğim. Hem zaten çok yorulmuşsunuz. Bir an önce yatın dinlenin, anlaştık mı? <sighs> Kızlar, benim de çözmem gereken o kadar önemli bir sorun var ki. Ama önce Obama'yı kurtarmalıyım. İyi dinlenmeler kızlar.
Seni çok seviyoruz Selena.